Evet arkadaşlar, bugün serçemize Led Stop uygulaması yapıyoruz. Uygulamamıza başlamadan önce bir kablomuz fren, bir kablomuz park olacaktır. İlk başta şasemizi direkliyoruz burada. Aşağıdaki mavi uç fren, sarı uç park olması lazım. Bunu deneyip bulabilirsiniz. İki kablonun şasesi ortak. Birinin artısını sarıya, birinin diğer artısını da maviye bağlıyoruz. Kabloyu geçirdikten sonra devam edeceğiz. Evet. Şimdi şasemizi verdik. İki artımızı verdik. Şasemizi ana giden sokete bağladık. Sinyalimizi de kahverengi, aynı şekilde şaseyi de buradan aldık. Bunu böyle yapacağız. Şimdi ledlerimizi almış olduğumuz devasa ledlerden.
Soğuk kablo yok değil mi orada?
Soğuk kablo yok. Bu sinyal. Şurada fren arkadaşlar. Kırmızıdır. Tanesi 35 akçeydi biz aldığımızda. Bir şey yok.
Sıfır. Aman buna kapı da kaldı.
O kablo.
Şuna bak hele amına koydum lan. Böyle hızlı yapıştırıcı mı yapışır ya? Mal mı ne amına?
Sağ olasın.
Şuna bak ya.
Üst taraf sinyal. Sırçı desimizin.
Ver coşkuyu. Dörtlüyü, freni, parkı hepsini aşağı.
Şu tarafın sinyal yok.
He? Sinyali mi? Ha, onu takmadık mı?
Yok yok.
Aa, fren.
Fren yok.
Fren niye yok?
Yanmıyor. Orada da kapatmamış ya.
Şu beni gene de yapalım lan.
Abi şu ledler 200 lira tuttu ya.
Tamam mı?
Fren yok.
Ne bu? Nasıl yok ya?
Bayağı yok. Kontağı mı kapattı?
Yok.
Niye?
Açık. Ses bağlantı olabilir mi?
Diğer taraf. Ha. O taraf, bu taraf niye yanmadı? Dur bekle bakayım. Küçük bir aksilik.
Ses bağlayabilir.
Olabilir.
Eliyle dokandır ondan sonra şey.
Bas.
Kapıyı değiştir bir de.
İlginç.
Yanmadı mı?
Fren yanmadı ilginç bir şekilde.
Yanmadı. Hadi kolay gelsin.
Tadilattan sonra görüşmek dileğiyle. <laughs> Kayıs paket. Ana. Dur oğlum. Oğlum hiç tutmamış ki. Burada iki tane delik gördüm de bir an. Oğlum bu altına akıp gidiyor. Tamam yeter artık.
Şu taraftan tutturalım. Burayı nasıl tutturuyoruz? Kablodan da tutturacağım ama.
Tuttur git şuraya sal.
Alttan akarsa haberim yok.
Sen onu bana versene. Ha.
Alttan var.
Zaten vida tutar onlar.
Bunu da var ya şuradan şuradan ya.
Ya bir şuradan bir şuradan tutturdum mu yeter ya. Sık.
Aha. Bunu da şöyle yapalım mı? Bu arkadaş.
Düzlüğüne bak da.
He, tamam. Bizi var ya tam. Şuradan sal sen. Ya da şuraya yapıştır. Yok oraya. Ama.
Tutmadı o tarafı.
Ay.
Damladı abi. Döküyor bir de.
Yok gerek yok. Kablolarımız da şuradan şöyle.
Sakla.
Şuraya bir tane dursana şuraya. Ne yaptın? Parmağım kalmadı değil mi orada? <laughs> Şunu da şuraya hadi bir. Tamam yeter vallahi.
Yerine yapıştıracağım. Yerine yapıştıracağım.
Normalde hemen tutması lazım ama. Ha. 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 Bunlar uçalım ya. Biraz keskin gibi.
Stop tutar. Cam tutar onlar.
Tamam. Sıkıntı yok.
Test yapalım.
Kes mi? Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sormak istedikleriniz olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz.